Bekletmesin. Razıyım, razıyım ben uzaktan sevsin.
Neler yaşamışız. Fırtınadaki bir taka gibi nasıl inip çıkmış hayatımız.
Hayrola Ahmet, ha? Yatmadın mı sen?
Ha yok. Yok baba, yatmadım. Uyku tutmadı. Ben de öyle eski albümlere bakıyordum. Sen hayırdır, niye kalktın baba?
Tuvalete kalktım ya. Sakın yaşlanma oğlum. Yaşlanınca çok sık geliyor Meret.
Daha ne yaşlanacağım baba? Saç baş ağardı baksana.
Bu bizim Sami değil mi ya?
O Sami abi.
Ya bu Sami de ne alem adamdı be. Ha?
Afiyet olsun.
Sağ ol. Tabii be ya. Tabii işte bak. Te benim yandan çarptı da benden aynı fikirde. Hobilem diyor en fazla borç Dümbüllü Niyazi'de.
Sami abi, o makine yanlış topluyor olmasın?
Ağzından çıkanı kulağın duysun be ya. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Te benim bu yılların yandan çarklısı yanlış hesaplamaz.
Abi hızlı çeviriyorsun. Bir kere çevireyim derken iki kere çevriliyor.
He, te acaba sen hızlı iyi olmayasın böyle ikişer ikişer poğaçaları?
Aşk olsun be Sami abi. Artık lokmalarımızı mı sayıyorsun?
Sayacağım tabii be ya. Te ben burada mekan işletiyorum. Hem ben senin baban mıyım be?
Vallahi burada kaldı abi. Şurada kaldı, tıkandım.
Tamam çıkar, ben ona da razıyım be. Çıkar koy oraya.
Sami abi, sen yaşlandıkça cimrileşiyorsun ha. Acaba yaşlılıkla cimriliğin bir alakası var mı?
Sensin yaşlı. Ver bakayım borcunu.
Ya Sami abi, ya sabret. Az kaldı. Bak. E, evet. İlk oyunun tüm hasılatını sana vereceğim. Cebime beş kuruş koymayacağım, söz.
Sanki cebine beş kuruş girecek de söz veriyor bir de. O oyun çıkmaz. Ele senle hiç çıkmaz. De ulan senle çıksa bile kimsecikler gelmez oyuna.
Aşk olsun Sami abi. Evet, lütfen dikkatlerinizi bana doğrultun. Bir sanatçıyı seyredin.
Nerede?
Sami abi, oyunumdan bir pasaj.
Atlılar! Hey! Atlılar! Sürün atlarınızı ovalara. Zafer o çitlerin ardında. Ama sakın, sakın kıymayın kadınlara ve çocuklara. Gözyaşlarını görmezden gelmeyin. Kılıç zafere değil, zafer kılıca gelir aslanlar.
Asi kılıklı hemen gördü koşturuyor.
Hoş geldin anneciğim.
Ne yapıyorsun be kızcağızım?
İyiyim, ne yapayım?
Hadi gidiyoruz artık.
Ya anne dur bir iki dakika ya.
Niye?
Rukiye teyze çağırdı. Çok özledim dedi. Hem bir çay içelim de dedi. Ne olur bir iki dakika uğrasan. Ayıp olur bak.
Hadi gel bir içelim çayı bakalım.
Fehmiciğim.
Ha.
Hadi sen çık artık, bak Elvan getiriyor Şükriye'yi hadi.
Tamam tamam gidiyorum ya.
Heh, bak Sami'yle de bir konuş. Şöyle güzel güzel ikna et onu, tamam mı canım?
Tamam tamam sen merak etme. Ben hallederim onu da. Yani sen de Şükriye'yle konuş. Ya öyle kayınvalidemle oturmam falan olmaz. Ya bu adam annesini sokamazsın ya.
Ama olmaz ki, sen böyle konuşursan Sami'yle biz nasıl barıştıracağız bunları?
Ben hallederim. Sen merak etme. Ben hallederim.
İyi, hadi böyle güzel güzel konuş, tamam mı?
Oo, hoş geldiniz.
Merhaba Fehmi amca. Merhaba.
Ne yapıyorsun Fehmi abi be?
Ee, sağ ol Şükriye. Sen nerelerdeydin ya?
Aa, abime gitmem gerekti be ya.
Ay canım benim.
Ha, geç.
Ay.
Hoş geldin.
Hoş gördüm.
Şükriyeciğim hoş geldin.
Ne yapıyorsun Rukiye?
Gel gel. Ay iyiyim vallahi, ne yapayım?
Geldi gene cadı. Geldi gene.
Merhaba Sami.
Merhaba abi, hoş geldin.
Ah, kızı almaya geldim. Yol uzun, gece kalmayalım bari.
Ben gelmiyorum anne.
Sen sus bakayım.
Ee, tamam canım, öyle zaten aa, olur mu o kadar yol öyle bir günlüğüne git gel git gel. Dur bir çay içelim. Bir konuşalım biz biraz bir. Dur. Aman Nazlı.
Efendim anne.
Bir çay yapsana bize anneciğim. Hadi.
Yapayım.
Nasıl büyüdü değil mi bu kızlar?
Ya.
Değil mi? Bak bak bak. Ay canım benim. Ay güzelim. Hadi oğlum.
Lay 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 lay.